Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişimi sizlere göstereceğim. Hemen o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle 5 tane kalem aldım. Şöyle 2 tane kırmızı kalem aldım. Başlık için. Şöyle arkadaşlar. Sonracıma 3 adet de gri. Gri bu arkadaşlar. Bu sizde mor gözüküyor ama bu gri aslında. Gri. Pembe. Bir de şöyle beyaz bir kalem aldım arkadaşlar. Sonra tatlı kalem olarak yine aynı kırmızı, mavi, siyah. Şöyle arkadaşlar. Sonracıma ay bakın şimdi. Şu çok tatlı değil mi? Kalem tıraş olarak bundan aldım. Çok güzel. Tatlı. Bakın. Şöyle. Bu şekilde. Sonracıma bir adet bant aldım. Sonra bir Silka'nın silgisini aldım. O kadar çok iyi siliyor ki gerçekten hep tercihim bu yani. Sonracıma bir adet defter aldım. Şunun güzelliğine bakın ya. Bu arada arkadaşlar okulların başlamasına bir hafta ay bir gün kaldı. Pazar, yarın pazar, ondan sonra pazartesi ve okullar başlıyor. O kadar çok heyecanlıyım ki çok mutluyum. Böyle bir tane not defteri aldım arkadaşlar. Ödevleri falan yazmak için. Sonracıma Faber-Castell'in 12'li kaleminden aldım. Boya kaleminden. Bu gerçekten güzel. Sonracıma Pirit'in keçeli kalemini aldım. O kadar çok güzel ki. Yani beğendim. Sonracıma Türkçe sözlüğü aldım. Bir tane de atasözlüğü ve deyimler sözlüğü aldım arkadaşlar. Bu lazım zaten. Aslında bizim Türkçe sözlüğümüz vardı ama bunun içinde daha çok şey gözüküyor, geliyor. Bir tane pirit aldık arkadaşlar. Evdeki piritimi kullanmak istemedim. Çünkü evde lazım oluyor. Bir şey falan yaparken. Sonra zaman geçelim diğerine. Sonra defterlere geçmeden önce, evet arkadaşlar, böyle defter stickerları aldım işte yapıştırabileceğim şeylerden. Evet arkadaşlar, bu o kadar çok tatlıydı ki o yüzden aldım. Gerçekten çok güzel. Kullanacağım bir şeydi. Tam bir kızlık yani. <laughs> Evet arkadaşlar, sonracıma bir tane boya defteri aldım. Şöyle. Bakın böyle bir boya defteri aldım. Gerçekten harika. <laughs> Düşüyorum. Sonra bunlara da karar vermedim ama size böyle anlatacağım işte. Pembe olan matematik diye düşündüm arkadaşlar. Pembe olan matematik. Sonra mor olan fen olarak düşündüm. Şöyle mavi, su yeşilini hayat bilgisi olarak, Şu 80 yaprağı da Türkçe olarak düşünüyorum. Ay 80 değil işte, bilmiyorum. Bunu da ne olduğunu hiç fikrim yok. Unuttum. Hiçbir şekilde aklımda yok. Yani uçmuş gitmiş. Unuttum. Evet arkadaşlar, şöyle bir adet neydi bunun ismi? Nasıl? Ben mikrofonla yaptım. Çok merak ediyorum. Videodan sonra izleyeceğim. Şöyle arkadaşlar poşet dosya aldım arkadaşlar şöyle. Dosyam zaten vardı. Yenilendi hatta geçen sene daha okulun başlayacağım. Aldığım için defter dosya almadım. Şöyle arkadaşlar kalemlik çok tatlı değil mi? Şuna bakın. O kadar çok tatlı ki. Bakın kedilerim ya. Çok sevdim bunu. O kadar çok severekten aldım ki bunu. Bir tane de şöyle hamur silgim var. Bunu da okula götüreceğim. Bu yüzden burada dursun. Sonra eşyalarımı yerleştireceğim için. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, çitin basmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Ama ilk önce bir şey demek istiyorum. Evet arkadaşlar, Atatürk'ten pek izleyen beni yoktur. Ama Atatürk'ten yani varsa 3B'ye gelebilir. Tanışabiliriz isterseniz. Atatürk'te okuyorum bu arada ben. Atatürk'te olanlar abone olsun lütfen. Sizi çok seviyorum. Bay bay.